Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce. Her ikisi de gitsin yani. Yeni bir aday, yeni bir gençlik. Daha hareketli, tek taraflı. Ağzında kötü lisan kullanılmıyor. Bunun için Muharrem İnce diyorum.
Alibeyköy'deyiz. Alibeyköy nasıl düşünüyor?
Alibeyköy'ü bilemem genelini. Ben kendimden sorumluyum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Beyefendi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben de Kılıçdaroğlu diyorum.
Neden?
Ya şu anda milletin şeylerine verecek cevabı bana göre ben onu görüyorum. Daha yani evet.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan. Neden? Dürüst adam.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki bugünkü adayımız.
Erdoğan.
Evet.
Nedeni var mıdır?
Nedeni tabii ki olacak evvel Allah'ın izniyle. Çünkü biz vatanımızı, milletimizi dışarıya satamayız.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan. Bir adam o var ondan. Başka kimse yok.
5. 3 Erdoğan, bir Kılıçdaroğlu, bir Muharrem İnce. Beyefendi merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Cumhur Yönetim, Cumhur'un İttifakı, Cumhur İttifakı.
Yani Erdoğan.
Evet.
Nedeni var mıdır?
Evet, Tayyip, evet. Recep.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Ha?
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır?
Ha?
Neden?
Memleketin en iyisi.
En iyisi diyorsunuz.
En iyisi.
Ondan daha iyisi yok mu abi?
Ondan daha iyisi Reisi Cumhur vardı, o da gidecek.
Teşekkür ederim.
O da
Nasıl yani? Bence sen gitmez abi.
Çünkü o senin söylediğin Reisi Cumhur'la beraber okuduk. Kasımpaşa'da.
Erdoğan'la.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Kasımpaşa'da beraber okuduk.
Ama şu an için en iyisi Erdoğan, sonra Kılıçdaroğlu diyorsun. Erdoğan gideceği için Kılıçdaroğlu mu?
O Erdoğan yeter artık ya.
Yoruldu diyorsunuz.
Yoruldu çocuk.
Teşekkür ederim.
Yoruldu delikanlı.
Abicim Cumhurbaşkanı adayınız kim diyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Rakibi yok çünkü.
Var 3 tane daha da rakip.
Yok. Biz görmüyoruz. Öyle görmüyoruz.
Teyzem sizin var mı adayınız? Cumhurbaşkanı adayınız kimdi?
Biliyorsun da niye soruyorsun?
Neden Kılıçdaroğlu?
Hayır.
Kim? Bilmiyorum abla. Sinan Oğan mı?
Yok.
Muharrem İnce?
Yok.
Kim, Erdoğan mı?
Başta kimisi o.
Erdoğan.
Ha bak burada bakıyor bize. Aynen. Benden kurban.
Erdoğan diyor.
O benden 2 yaş küçük.
2 yaş küçük diyorsun.
Evet, 2 yaş küçük.
Ederiz.
Bir şey değil. İnsanın yüzünden anlaşılıyor. Yüzünden insan kime oy verdi yüzünden anlaşılıyor.
Sağ olun. Abi sizin adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Nedendir abi?
Her şeyden. Adam gibi adam.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ablamın gösterdiği resmi de gösterelim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu adayımız olacak. Yani mevcut hükümet artık 20 senedir bu ülkeyi ne hale getirdiğini gördük. 3Y diye geldi. Yolsuzluk, yasaklar ve yoksulluğu bitireceğiz diye geldi ama hepsine tavan yaptı. Bunların yanında yeni Y'ler ekledi. Yozlaşma, yüzsüzlük. Yani yeter artık. Ülkeyi 500 milyar dolar borca soktular ve her ay 1,5 milyar dolar da faiz verdiriyorlar. Bu milletin vergilerini faize yatırıyorlar. Artık bu düzen bitmeli ve yeni bir hükümetle yeni bir anlayış gelmesi gerekiyor.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorsun.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Nedeni mi? Bundan başkası Türkiye'yi yönetemez. Evet, doğrudur.
Bu yüzden dolayı Kılıçdaroğlu. Erdoğan.
Erdoğan diyoruz.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Millet.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu. Nedeni var mıdır?
Yaşananlar ortada.
Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mı?
Yani artık süreç değişmesi lazım. Bazı şeyler taşlar yerine oturması lazım. Denemek lazım yani.
Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Tayyip.
Aynen devam. Sizin var mı abim? Yetişemedim de. Abicim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abla?
AK Parti.
Erdoğan. Teşekkürler. Abicim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Öyle.
Sağ olun. Ablam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyor. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Bunun nedeni yok. Herkes yani bir seçim olsun diye.
Bu yüzden dolayı Kılıçdaroğlu.
Aynı.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyor.
Recep Tayyip Erdoğan. Kılıçdaroğlu asla.
Asla.
Neden Erdoğan?
Seviyoruz. Karizmatik bir adam.
Adam gibi adam.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Tabii ki Tayyip Erdoğan kim olacak?
Kim?
Tayyip Erdoğan başka kim olacak?
Seviyorsun.
Nedeni seviyorum yani. Adam her şeye rağmen iyi yani iyi yürütüyor ülkeyi.
Hanımefendi sizin var mı adayınız? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Var ama.
Kim?
<laughs> Gizli kalsın.
Düşünce alıyor sadece.
CHP.
Yani Kılıçdaroğlu.
Evet.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan. Abi görülüyor işte, daha nedeni var mı? Türkiye çağ atladı. Ya uçuyoruz.
Uçuyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle.
Uçmayanlar niye uçmuyor abi?
Onlar kendi şeyinde abicim, yani bahane arıyorlar.
Sağ olun. Siz uçuyor musunuz abi?
Uçuyoruz abi.
Erdoğan diyorsunuz.
Evet, bize Tayyip Erdoğan.
Nedeni abi?
Nedeni abi, vatan millet için devam.
Abi soğan 30 lira oldu diyorlar.
Olsun.
Soğana vatan satılır mı ya? Soğana vatan satılır mı?
Bu da alamıyoruz diyorlar abi.
Abi hepsi yalan ya. Yalan abicim be. Hepsi yalan be abi.
Alanlar da alamıyorum diyor. Alanlar da alamıyorum diyor. Başka arayışımız yok bizim. Başkanımız var.
Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Evet, evet.
Dayım size soralım.
Ne soracağım?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
He? Aynı adam devam edecek.
Yani Erdoğan.
Evet.
Memnun musun dayım?
Memnunum. Öbürleri gibi yaptıklarına karşı gelmiyor. Hiç olmazsa destekliyor. Yaptığını yapıyor.
Kılıçdaroğlu ben Kemal geliyorum diyor.
Geliyor tabii gelme, sosyal sigortada da geliyordu. Kendine dışarıdan danışman buluyordu. Daha konuşuyor mu? Sanki Türkiye'de adam kalmadı, o partinin başında adam kalmadı, dışarıdan danışman alacağım diyordu.
Teşekkür ederiz.
Hiçbir şey yapamazsın. Ben sana söyledim söyleyeceğim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Var mı nedeni? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Nedeni var mıdır?
Nedeni belli.
Alibeyköy memnun mu Erdoğan'dan?
Türkiye memnun.
Türkiye memnun.
Evet.
Sağ olun. Siz abim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Memnun musunuz abi?
Evet gayet.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mı?
Sebebi belli zaten.
Gençler Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tayyip Erdoğan.
Kim?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Soralım Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Vallahi Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Nedeni var mıdır?
Artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşündüğümüz için ona vermeye karar verdik.
Alibeyköy Erdoğan diyor şu an. Memnun Erdoğan'dan.
Olabilir. Herkesin seçimi farklı, herkesin tercihi farklı. Herkese saygı duyuyoruz.
Beklentiniz nasıl? Çevrenizde?
Valla ben Gaziosmanpaşa'da oturuyorum. Yani aslında memnunuz hani genel olarak şey ama işte bir şeyler artık bir sistemin birazcık değişmesi gerektiği için.
Değişimin adı Kılıçdaroğlu.
Aynen öyle.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
HDP.
Kim?
HDP'nin kimi desteklediyse o.
Kim? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mecburen. Kötünün iyisi değil bile ama mecburuz.
O zaman bir oy Yeni Yeşil Sol Parti.
Ha, HDP'ye bir evet.
Yeşil Sol Parti bir oy Merhaba, Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
CHP.
Vallahi reisimizden vazgeçemeyiz.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu değil. Reisimizden vazgeçemeyiz çünkü yani icraatlar belli. Her şey yapılıyor Allah'a şükürler olsun. Eskiden hastaneye hastane bulamıyorduk. Eczaneye eczane bulamıyorduk. O günlerimizi Allah geri getirmesin. Hayırlı olsun. Ama yani şimdi Kılıçdaroğlu'nu da başarılı buluyoruz da hayırlısı neyse o olsun. Ama Erdoğan.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan. Nedeni var. Çünkü çalışmalarını beğeniyoruz. Her şeyini, yaptığı icraatlar belli. Ondan dolayı yola devam.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz. Var mı bir adayınız?
Yok valla ben Suriyeliyim.
Suriyeli. Siz Suriye.
Suriye.
Oy kullanabiliyor musunuz Türkiye'de? Erdoğan, Kılıçdaroğlu.
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan. Erdoğan. Oy hakkınız var mı?
Evet.
Yani seçimler var ya, oy Siz kullanabilecek misiniz?
Evet Erdoğan. Hmm.
Tamam. Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Valla bilmiyorum ki ya. Bu ülke hangisi gelirse iyi gelsin. Bana göre Kılıçdaroğlu gelsin. Evet.
Siz beyefendi.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Belli zaten, Tayyip Erdoğan.
Sizin beyefendi.
Kılıçdaroğlu.
Benimki de Kılıçdaroğlu.
Nedeni var mıdır?
Nedeni görüyorsun Türkiye'nin halini.
Birlikte el ele kazanacağız.
Milletvekilinde kime destekleyeceksiniz?
CHP'yi yine.
Aynen.
Teşekkür ederim. Siz abi, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Başkan kim? Başkan deyince aklına kim geliyorsa o.
Yani Recep Tayyip Erdoğan.
Abi başkan kim ya?
Teşekkür ederim.
Evet.
Efendim?
Ben seni Facebook'ta takip ediyorum.
Evet. Soralım sana.
Aklıma o gün geldi. Buyurun söyleyin.
Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Tabii ki Kılıçdaroğlu. Nedeni çok sebebi var ya. Benzin litresi kaç para biliyor musun abi? Kılıçdaroğlu'nu fazla uzatmayacağım, Kılıçdaroğlu. Hayırlı işler. İyi adamsın sen, görüyorum.
Teşekkür ederim. Denk geldik. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kim olacak ya? Kılıç.
Kim?
Kılıç, Kılıç.
Var mı nedeni?
Ne demek nedeni?
Kılıç için bir nedeni var mı?
Ya gidiyor.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu. Çok iyi bir insan, ahlaklı, temiz, dürüst, namuslu bir, şerefli bir insan. Bu kadar. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Alibeyköy'de son sorumuzu size soralım abim, yayınımızı kapatalım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Benim mi? Benim Tayyip Erdoğan. Nedeni ben adamı seviyorum ya. Türkiye'yi seviyorum. Milleti seviyorum. Halkımı seviyorum. Erdoğan'ı seviyorum. <laughs> Rica ederim.
Evet, siz de sonlandırdık.